İkinci iş gününden herkese merhaba. Evet, e, ekonomideki önemli başlıkları konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
E, şununla başlamak istiyorum. Haftanın ikinci iş günü dedim. E, dün baktığımızda işte enflasyon rakamları açıklandı. E, bugüne döndüğümüzde dolarda çok ciddi bir yükseliş görüyorum. Aslında çok ciddi midir onu da bilmiyorum aslında. Öyle mi başlamak lazım ama hani böyle çok bir sebep de görünmüyor aslında bugün doların yükseliyor olmasına. Biz vatandaşlar olarak öyle <laughs> görüyoruz. Ne dersiniz? Neden yükseliyor?
Şimdi sebep birden çok sebep var. Aslında sebebe bakarsak çok sebep var. Bir, e, önce şuna bakmak lazım. Açıklanan enflasyon rakamları bir kimseyi inandırmadı. Buradan başlayalım. İkinci konumuz ise Perşembe günü Merkez Bankası'nın e, faizleri sabit tutacağı, az da olsa düşürme ihtimali olduğu şeklinde bir yorumlar var. Şimdi buna geleceğiz, o ikinci konumuz, ama asıl olan enflasyon ve hayat pahalılığı. Şimdi enflasyonda dün bu üretici fiyatlarındaki artış, yani bir mal üretenler vardır ya e, markete gidene kadar, o üretici fiyatlarındaki bu kadar yüzde otuz beşe yakın artış tüketici fiyatlarına ne zaman ne biri yansımamıştır bir baktık. Geçen senenin iki bin yirminin Ağustos ayından itibaren tüketici fiyatlarıyla üretici fiyatları arasındaki enflasyon farkı açılmaya başlamış. Ve hızla açılıyor. İnanılmaz bir açılma var. Şimdi bu neden oldu diye baktığımız zaman bunun iki tane sebebi var. Birinci sebebi, tüketici fiyatlarındaki enflasyon doğru açıklanmıyor. Bu inandırıcı yitirdi.
Evet.
Tamam. İkinci konu, biz şimdi üretici fiyatları daha çok sanayiciyi ilgilendiren konu olduğu için, bizlere daha tüketiciye yansımadan sanayici ilgilendiren konu olduğu için biz de sanayi ara mallarının yüzde yetmiş beşine yakınını ithal ettiğimiz için bir kere bir enflasyonu ithal ediyoruz.
Hı hı.
Bir maliyet artışına ithal ediyoruz. İki, bunun üzerine bir de devalüasyon baskı, enflasyon dolayısıyla devalüasyon baskısı oluştuğu zaman fiyatlar ve maliyetler hızla artmaya başlıyor. Şimdi burada sorulacak soru şu. Tüketici fiyatlarındaki e, tüketici fiyatlarındaki artış mı üretici fiyatlarına doğru gidecek, yoksa üretici fiyatlarındaki artış mı tüketiciye doğru yaklaşacak?
Hı.
Şimdi Türkiye'de tarihte otuzlu yıllara hariç bırakıyorum, yirmi otuz lira hariç bırakıyorum. O günden bu yana hiçbir fiyat yukarı çıktıktan sonra geri gelmemiş.
Hı. Evet.
Tamam. Hiçbir zaman da Türk lirası değer kaybettikten sonra tekrar eski değerine geri dönmemiş. otuzlu yıllara hariç konuşuyorum. kırklardan sonradan bahsediyorum.
Çünkü o zamanki uygulanan ekonomik model, yani rahmetli Atatürk'ün döneminde uygulanan model ap, apayrı, o apayrı bir şey. O kadar savaşa rağmen o adam o memleketi nasıl düzeltti? Aslında işin sırrı orada ama kim, kimse bin dokuz yüz kırklardan bu yana Atatürk'ün uyguladığı politikaları uygulamıyor. Dolayısıyla şimdi baktığımız zaman tüketici fiyatları aslında üreticiye doğru gidecek. Yani önümüzdeki aylarda da fiyatlardaki artış devam edecek. Ha bunu şey ne kadar TÜİK ne kadar gizleyecek onu bilemiyoruz.
Evet.
Yani onu bilemiyoruz ama sonra işte bir yere gelince bu patlıyor zaten, bu oluyor. Hani geçmişte büyük devalüasyonlar vardı, işte yüzde yirmilik otuzluk devalüasyonlar yapılırdı. Ne olurdu? Devlet sıkıştırdı, siyasilerin ağzıyla sıkıştırırdı şeyi, Merkez Bankası kuru. Kur bir yerde sonra dayanamaz hale gelir patlardı. Aynı şey. Aynı noktaya şimdi geri geldi.
Artık devalüasyon cümlesi bile kurula, yani o kelime bile e, kullanılmıyor. Neredeyse tedavülden kalktı.
Devalüasyon her gün oluyor zaten. Her gün oluyor zaten devalüasyon.
Ama kullanılmıyor.
Ha, yani o anlamda kullanılıyor. Ama her gün oluyor zaten minik minik.
Evet.
Eskiden bir anda oluyordu. Biriktirip biriktirip bir anda oluyordu. Şimdi yedire yedire oluyor. Sonuçta değişen bir şey yok. Paramız değer kaybetmeye devam ediyor.
Evet, doğru.
Sıkıntımız bu. Şimdi bunlara baktığımız zaman enflasyonda da daha önceki günlerde de enflasyon ne çıkarsa çıksın. Merkez Bankası'nın pozitif faiz verme yönünde çok eğilimi olmadığı için, evet her ne kadar pozitif tutacağız dese de aradaki fark vergilere gittiği için.
Hı hı.
Dolar dedik yavaş yavaş çıkmaya devam edecek. Daha doğrusu Türk lirası değer kaybetmeye devam edecek. Bunu yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bunu engellemenin yolu nedir? Bir kere döviz birikiminin iyi olması lazım. Tamam mı? Döviz birikiminin çok iyi olması lazım. Var mı? Yok. Eksideyiz. Sürmeye devam.
Bizde yok, evet.
Rakam, rakamlar da daha doğru düz açıklanmıyor. Devlete bir yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki CİMER'den veya bir yerden bir soru soruyorsunuz. Ya şu nedir, şu rakamlara ihtiyacım var diyorsunuz. O rakamlar devlet sırrı verilmez diyorlar. Ne devlet sırrı ya? Her şey devlet sırrı oldu Türkiye'de. Her şey devlet sırrı. Şimdi böyle bir, böyle bir sır yok. Bu devlet babanızın malı değil ki ya. Her şey devlet sırrı ya kardeşim. Ben vergilerimi nereye harcandığını bilmek istiyorum. Ben otuz sekiz sene sigortalı çalışan bir adamım. otuz sekiz sene. Ya benim vergilerimi, ödediğim vergiler nereye harcandığını ben bilmek istiyorum ya.
Doğru, her vatandaşın öğrenmeye de hakkı olmalı.
Her vatandaşın hakkı ama en ufak şey devlet sırrı. Soruyorlar, diyorlar ki Tarım Bakanlığı ya Türkiye'de çiftçilerin e, borcu ne kadar ya da ne kadar çiftçi adedi borçlu? Tarım Bakanı soran kişiye cevap veriyor. Adam CİMER'den sonra Tarım Bakanı cevap veriyor. Devlet sırrı açıklayamam diyor. Ya da bankayla müşteri sırrı açıklayamam. Ya böyle komediler olmaz. Şimdi bunu yaparsa size güven bitiyor zaten. İşte bu güvensizlik şimdi tekrar doları yükseltmeye doğru başladı. Çünkü Merkez Bankası'nın da bir kurum olarak gerçek piyasa realitelerine göre karar almayacağını biliyorlar.
Evet.
Onun için Merkez Bankası alacak karar beni hiç ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Zaten faizi artırmayacağı gibi düşürme ihtimali de var.
Yani büyük yüzde seksen artırmayacak, şey yapmayacak, sabit tutacak. Ama yüzde yirmi düşecek. Artırma ihtimali hiç yok. Kendi açıklamalarından yola çıkarak söylüyorum.
Yüzde yirmi gerçekten yani, yani küçük de olsa bir şans var mı faiz indirmek gibi Perşembe günü için?
Var var var. Bakın siyasetin baskısına dayanamayabilir. Zaten bugün bu güvensizlikler dolayısıyla tekrar bir gün iki günlük aradan sonra dolar bir anda yükselmeye başladı. Daha doğrusu Türk lirası değer kaybetmeye başladı.
Evet.
Önümüzdeki günler daha da artacak. Bakın enflasyon biz diyor ki Mayıs'ta şeyde e, Mayıs'ı göreceğiz. Şey e, enflasyon yüksek çıkacak. Nisan ayı enflasyon yüksek çıkacak diyor. Ona gizlemelerine rağmen yüksek çıktı. Şimdi önümüzdeki aylarda da yüksek çıkacak.
Mayıs'ta daha da yüksek çıkması bekleniyor zaten, evet.
Yani Mayıs'ta çıkacak, Haziran'da çıkacak, Temmuz'da çıkacak. Bakın Temmuz'a kadar gidecek bu. Yani sekiz aylık maliyet artışı eğer TÜİK'in dediği gibi fiyatlara yansımadıysa sanayici bunu nereden karşılayacak?
Hı hı.
Kim ödeyecek sanayiciye bunu? Birisi ödeyecek.
Doğru.
Adam batmayacak ya, birisi ödeyecek. Bir şekilde bunun yansıması lazım. Dolayısıyla bu yansımalar önümüzdeki günlerde devam edecek. Belki yaz ortasına çok yüksek bir enflasyon görebiliriz. Yani hiç beklemediğimiz, olmaması gereken bir enflasyonu görebiliriz. İki, şimdi bakın ekonomi başsız diyoruz ya.
Evet.
Ekonominin başsızlığının da bunda etkeni, etkisi var. Şimdi on yedi gün kapandık değil mi?
Hı hı.
Türkiye'nin bütün tarım ürünleri marketler aracılığıyla veya manavlar aracılığıyla mı satılıyor? Hayır. En büyük pazar aslında nereler? Semt pazarları. Tür semt pazarı.
Pazarlar, evet.
Şimdi semt pazarlarını on yedi gün kapattık. Çiftçinin elindeki mal ne oldu? on yedi gün ne yapacak çiftçi malı? Taze sebze meyve başladı dökmeye. Sokaklara dökmeye başladı. Şimdi bakın o kadar plansız gidiliyor ki, o kadar plansız yapılıyor ki. Bu plansızlık, bu plansızlık bizi olmaması gereken yerlere doğru sürüklüyor.
Evet.
Ekonomimizi olmaması gereken yerlere doğru götürüyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ya insanlar şu an hasat yapıyor. Sen diyorsun ki fiyatlar düşsün. Nasıl düşecek fiyat? O malın bana tüketiciye erişmesi lazım ki İstanbul'a, Ankara'ya, büyük illere, veya küçük illere hepsine erişmesi lazım ki fiyatlar aşağı gelsin.
Hı hı.
Adam isyan ediyor. Haklı. Diyor ki ya benim diyor şu an diyor tarlada ben bir liraya satamıyorum. Manavda on lira diyor. Biri on kat fiyat farkı. Bu nereden çıkıyor diyor.
Doğru.
Ben, ben bir lirada malımı satamıyorum diyor. Adam haklı. Şimdi kimse kusura ama adam haklı. Şimdi dolayısıyla sen pazarlarını hesaplanmadan e, tüketici de haklı.
Evet. Tüketici de haklı.
Haksız bunu düzenleyemeyenler. Bakın aradaki şu aldı, bu aldı, şu kazandı demiyorum.
Evet.
Aradaki bunu düzenleyemeyenler. Ya bu çok basit ya. Bunu minik bir algoritması yaparsın. Çiftçinin tohumundan itibaren maliyetini çıkarırsın. Oradan sonra hale gidişi, aradaki toptancı, İstanbul'dan gelişi, aradaki nakliyecisi bilmem nesi çıkarırsın. Buralar nerede kaçan var görürsün. Kimse bunu görmek istemiyor. Sıkıntı bu. Onun için diyorum ekonominin başıboş. Kendi kafasına göre. Rüzgar nereye eserse oraya doğru savruluyoruz şu an. Ekonomi savruluyor.
İstenmediği için görülmüyor yani, anladım.
Evet. Yani, yani ya bilmiyorlar ya istemiyorlar. Ne bileyim yani kendi işlerini bilemiyorum. Beyinlerine ne geçiyor bilemiyorum insanların.
Evet. Her ikisi de iyi değil ama tabii.
Ama ya istemiyorlar ya bilmiyorlar. Her ikisi de sonucu bize devalüasyon olarak, enflasyon olarak ve fakirlik olarak geri dönüyor. Düzensizlik olarak geri dönüyor. Yani burada yapılması gereken şey çok kolay, çok basit ama neden yapılmadı ben anlamıyorum.
Evet.
Ya sen bunları yapmazsan diyorsun ki bana dolar niye çıkıyor? Dolar bundan dolayı çıkıyor. Daha doğrusu Türk lirası bundan dolayı değer kaybediyor. Önümüzdeki günlerde de devam edecek. O kadar bir başı bozukluk var ki, savrukluk var ki ekonomide. Devam edecek.
Evet.
Şimdi sıkıntı bu. Ha, sorunun, sorunun.
Evet. Ya ben hala ben hala şey Merkez Bankası faiz indirebilir dediniz. Bir taraftan kafamın hala bir tarafında orayı düşünüyorum.
Evet. Evet öyle. Ama öyle. Bakın Merkez Bankası ekonominin gereğe göre hareket etmediği için siyasetin gereğine göre hareket ediyor. Anlatabiliyor muyum? Ankara ne kadar siyaseti ikna edecek belli değil. Yani onun için geçen gün bir parti Merkez Bankası'nın bağımsızlığı ile ilgili bir yasa tasarısı sundu. Bu çok doğru.
Peki bu süreçte gerçekten bunu göze alabilirler mi?
Merkez Bankası
Yani bir faiz indirimini göze alabilecek durumdalar mı?
alabilir, alabilir.
Durumda mıyız?
Bakın şunu söyleyeyim. Alabilirler. Niye alabilirler biliyor musun? Hurra üretim yapısı maliyeti ne olursa olsun döviz kazanalım. Türkiye'ye döviz girsin. Yani diyorum ya seksen üçlerde de aynı şeyi yaşadık biz. Ama o zaman hakikaten yani seksen sente yetmiş sente muhtaç Türkiye. Anlatabiliyor muyum? Ee, o zaman daha liberal bugünkü ekonomik sistemi de kimse bilmiyordu.
Evet.
Ona muhtaçtı. Evet o zaman gerekiyordu. Şimdi yine aynı. O zaman ne olmuştu? Hayali ihracat patlamıştı. Hani rahmetli Özal diyordu ki aman döviz getirin ne yapın dedim taş toprak satın döviz getirin diyordu.
Evet, evet.
İnsanlar taş toprak sattı döviz getirdi. Onun zararının karına bakılmadı. Demek ki Türkiye'nin döviz rezervi, döviz pozisyonu o kadar kötü ki seksenlerdeki gibi, o seksen üçlerdeki gibi. Şimdi her şeyi ihracata yüklenelim. Her şeyi ihraç edelim. Tamam maliyetleri aşağı gibi ihraç edelim. Sonuç ihraç ettin. İçeriden olacak. İnsanlar enflasyondan kavrulacak. Türk parası inanılmaz şekilde değer kaybedecek. Şimdi bunun dengesini bir şeyi hiçbir yerde denge kurmadan gidiyor. Yani ya en alttayız ya en üstteyiz. Ya kardeşim bunun bir dengesini kurun ya. Dengeli çıkar. Şöyle çıkalım ya. Şöyle çıkamazsınız ki. Şöyle çıkalım yumuşak.
Ha biz bunu yapmıyoruz. Sıkıntımız bu.
Doğru, doğru, çok doğru. Enflasyon hepimizi de mahvetti. Eskiden habercilik yaptığımız dönemlerde e, enflasyon e, mutfağı yaktı diyorduk. Artık mutfak falan değil, evi komple ateşe verdi neredeyse.
Ya, maalesef şu an e, herkesin sıkıntısı çok büyük.
Maalesef öyle.
Yani bir karar alınırken bu kararın etkileri hesaplanmıyor. Şimdi bunun hesaplanması lazım. Şimdi çiftçi, Anadolu'daki çiftçi Mersin'de, Adana'da, Tarsus'ta, işte Urfa'da veya herhangi bir yer, Anadolu'nun herhangi bir yerinde yetişen bir meyve sebze İstanbul'a geldi.
Evet.
Ne yapacak adam İstanbul'da? Kime satacak? Satamayacak. Çünkü semt pazarları kapalı. İstanbul'da çünkü haftanın yedi günü semt pazarı var. E şimdi pazar kapalı. Ne yapacak adam? Dökecek abi. O da bize maliyet olarak geri yansıyacak şimdi. Anlatabiliyor muyum? Açıldıktan sonra onun maliyetini ödeyeceğiz bir şekilde.
Evet. on yedi gün kapandık ama bakalım asıl açıldıktan sonra başımıza neler gelecek onu da göreceğiz herhalde.
O, o işte o orada çok sıkıntı çok büyük orada. Şu an umarım hazırlık yapıyorlardır. Şunları hazırlam düşünemeyenler o hazırlığı yaptığını sanmıyorum ama eğer gerçekten e, şimdiden onun hazırlığını yapmadılarsa ki bizim normalleşmemiz en erken Ekim Kasım, Amerika gibi Haziran Temmuz, Temmuz'da değil, Ekim Kasım, çünkü aşılamamız çok kötü şu an.
Mümkün değil.
En erken Ekim Kasım. Ona bile şu andan hazırlık yapılması lazım. Modeller yapılması lazım. Ekonomik metrik modeller oluşturulması lazım. Neyi nerede ne şekilde dengeleyeceğin belirlenmesi lazım. Şu an ona bile çalıştıklarını ben tahmin etmiyorum. Çünkü yani akşamdan sabah karar değiştiriliyor.
Evet, maalesef günlük politikalar gidiyoruz. Aynen öyle.
Yani bir de anlamadığım bir nokta var. Akşamdan beri herkes dalga geçti bir konu var Twitter'da. Sonra dedim ya bu nedir diye. Ben de bir bakayım dedim. Birisi işte tarak satamaz marketlerde bir şey açmış.
Ha, temel gıda ve e, temizlik dışı ürünlerin hepsi yasaklandı artık marketlerde. Onun dışında başka şeyler satamayacaklar.
Niye niye yasaklanıyor? Niye satamasınlar? Peki ne kadar?
E, diğer esnaf diğer esnafların e, daha önce de bununla ilgili bir talebi vardı.
Bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadar satılıyordu da.
İşte züccaciyeciler gibi hani farklı e, bir sürü çünkü ürün gamı satıyorlar.
Hı.
E, onlarla rekabet edemediğimiz için satamıyoruz dediklerinden dolayı yapılmış bir şey. Yoksa pandemiyle çok ilgili bir durum değil bildiğim kadarıyla.
Şimdi bak. Şimdi bakın. Bu da sana e, Sayın İçişleri Bakanı imzasıyla yayınlanmış ama Sayın İçişleri Bakanı bunu bildiğini ben bilmiyorum. <laughs> Sanmıyorum. Tamam mı? Bunu yine aklı evvel bir tüccarla birileri konuşmuş. Birileri demiş böyle bir şey istiyoruz. Şeyle ilgili pandemiyle sokağa çıkma yasakları gibi bütün kararnameler e, ya da genelgeler İçişleri Bakanı'ndan geçmiş. İçişleri Bakanı'ndan bu da geçmiş. <laughs> Şimdi bakın bu yanlış.
Bu yanlış.
Ya biraz küçük esnafı canlandırmak için yapılmış bir şey galiba.
İnsan da bütün marketler, şimdi bakın, o zaman küçük esnafa yönelik, küçük esnafa yönelik bir düzenleme yap.
Ben o...
Sen birinizin kafasını keserek öbürünü canlandıramazsın. Şimdi bu yanlış. Ha, sokak bakkalı ben de destekliyorum. Benim dedem de İstanbul'da ilk bakkalcılık yaptı. Tamam. İncir'de, Bakırköy'de, İncir'de bakkalcılıkla biz başladık.
Tamam da Bayram Bey, bakkalda, yani markette dediğiniz zaten bakkalın büyüğü değil mi? Yani işte bakkalda ne satılıyor? E, temizlik ürünleri, gıda ürünleri satılıyordu. Yani markette de sadece bunlar satılsa olmuyor mu? Yani tabak çanağı da gitsinler züccaciyeciden alsınlar.
O zaman bakın, o zaman bakın genel bir karar alırsın, genel.
Niye?
Pandemiye yönelik değil. Şimdi kısıtlama dediğin zaman o zaman senin hakların gider. Dersin genel karar alırsın. Abi gıdacılar yalnızca gıda satacak. Tamam. Mesela bazı yerlerde temizlik marketler açıldı. Dersin ki temizlik maddeleriyle gıda maddeleri aynı yerde satılamaz dersin. Bana mantıklı gelir. Hijyen anlamında mantıklı gelir. Hep de sorarım zaten. Yani marketlerde dikkat ederim. Hanımlara bakıyorum. İşte Migros'a falan gittiğim zaman veya diğer marketlere gittiğim zaman Carrefour'a falan e, ya da Onur Market'e ekmekle deterjanı aynı poşete koyuyor. Mesela bana çok garip gelir. Ben hayatta koymam yani.
Ben ne koyma?
Mesela temizlik, ben züccaciye satılabilir ama temizlik maddesiyle bence gıda bir arada satılmamalı. Bunda hemfikirim. O zaman genel bir şey kur. Ama dünyada da böyle bir şey yok. Dünyada neyse herkes de o.
Ya yok, yani temizlik ürünleriyle temel gıdayı aynı yerde satabilirler.
Ama bakın
O konuda bir sıkıntı yok. Hani poşetlerini de ayırırsınız, alırsınız ama <laughs> yani ben yine de o tabaktı, çanaktı falan o ya da şey kılık kıyafet, giyimdi, çoraptı, hani onu gitsinler başka bir yerden alsınlar.
bence var. <laughs> Şimdi bak ya bakın bakın
Bunu sadece bunu satan yerler var.
alsınlar ya, bunun yasak koyan var mı? Gidip başka bir yerden alma diyen var mı? Ben mesela hayatta var gidip de bu marketlerden çorap almam yani, anlatabiliyor muyum? Hayatta öyle bir şey.
Ama zincir market
Ha, züccaciye alır mıyım? Alırım. Bardak alırım.
ama zincir marketlerle demek ki e, rekabet edemiyorlar.
O zaman fiyat olarak sen de kendini bakkal olarak ona göre ayarlayacaksın. Artık babadan gelme usullerle, atalardan kalan usullerle bakkalcılık olmuyor. Bak ben de bakkal bir aileden geldim. Tamam.
Bakkaldan bahsetmiyorum ama ben işte hani çorap satandan bahsediyorum.
Şimdi, şimdi bakın. E tamam çorap, aynı şeyi söylüyorum. Yani sen de çorabın fiyatını ona, ona göre belirle. Bazı marketler mesela gidiyorsunuz orada.
Ama benim öyle bir dükkanım varken ben yüz tane çorap alıyorsam o koskocaman marketler belki on bin tane alıyorlar.
Bakın.
Sonuçta benim aldığım fiyattan almıyorlar ve rekabet edebilmez, edebilmem de çok söz konusu olmuyor.
Vallahi çok da güzel oluyor. Şimdi kimse kusura bakmasın. Ben gidiyorum işte bir, bir sürü semtlerde, değişik semtlerden marketlere giriyorum veya çorap reyonlarına giriyorum, başka şeylere giriyorum. Fiyatlar inanılmaz. Anlatabiliyor muyum? Bir yere gidiyorum yedi lira.
Bambudan yapılmış çorap. E bir yere gidiyorsun on üç lira. on üç lirayla alma abi. Ben de almıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Ha, bilinçli tüketmiyoruz biz. Veya ne bulursak alalım ondan sonra vay fiyat pahalı. Yok ya. Ben gitmiyorum kardeşim. Ben mesela birazdan çıkacağım. İftar için alışveriş yapacağım. Dört tane markete gireceğim bakın. Dört tane ayrı markete. Hepsinden alacağım şeyler farklı. Aynı ürünler bir tanesinden var mı? Var. Ama hepsinden farklı şeyler alıyorum.
Doğru.
E şimdi siz de bunu yapacaksınız. Yapacak bir şey yok.
Ama ben yine de küçük esnafın e, desteklenmesi adına e, çok...
Ya küçük esnaf korunsun, korunmasın demiyorum ama küçük esnaf, küçük esnaf da korunacak. Bunda hemfikirim. Tamam. Ama küçük esnaf da uyanıklık yapmayacak. Anlatabiliyor muyum? Uyanıklık yok.
Ha. O konuda da ben hemfikirim.
Şimdi kimse kusura bakmayacak.
Tamamdır.
Ya şimdi küçük esnaf bunu yapıyor.
<laughs>
Şimdi bak bir markete gittiğimiz zaman size beş altı kişi hizmet ediyor, doğru mu? Küçük esnaf bir kişi hizmet ediyor. Ve ürünler de yerlerde, bak, bakkallara falan gitti zaman yerlerde toz içinde. Mark, marketlerde öyle değil ki. Ben daha iyi hizmet alıyorum. Şimdi doğru, doğruyu konuşalım. Yani çok uluslu zincirlerden bahsetmiyorum.
Evet.
Bizim Onur Market benzeri gibi yerli marketlerden de bahsediyorum. Anlatabiliyor muyum? O insanlar geliyor her gün o raflar temizleniyor. Bakkalda temizlenmiyor. Ben mesela ben elimi bir şeye sürmeyi hakikaten iğreniyorum bakkala gittiğim zaman. Niye? Çünkü rafları toz içinde adam. Hele şu dönem Covid movid var. Artık ürkerek giriyorum. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten ürkerek giriyorum. Ama şunu söylüyorum. Dört veya beş tane ayrı markete giriyorum ben akşamüstü. Hepsinden farklı şeyler alıyorum. Hepsinin en uygun fiyatlarına bakıyorum.
Evet, o mantıklı tabii ki. Doğru. Doğru olanı o.
Ya herkes bunu yapması lazım.
Onu yapılması gerekiyor.
Herkes bunu yapacak. Evet. Dolayısıyla bunlar düzenlenmeden insanlara yasak koyamazsın. Bakın yasakçı zihniyet başka bir yerde başka bir şey doğuruyor. Bak yasak dedik, kur yükseliyor. İşte düzensizlik dedik, kur yükseliyor. Bütün bunlar hepsi güvene dayanıyor, geliyor. Güvensizlik olduğu zaman da dolar bugünkü gibi sekiz otuz üçlere tekrar dayandı.
Ya yasak konusunda haklısınız.
Devam edecek.
Evet, yani yasaklara ben de karşıyım ama işte dediğim gibi o konuda birazcık e, ayrışıyorduk. Bunu ayrıca bir gün uzun uzun tartışırız.
Tabii tar- tartışırız tabii ki, tartışırız tabii ki.
<chuckles>
Hiç problem değil.
Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman.
Rica ederim.
Yarın görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.